Sumud filosunun kahramanlarına, Özgürlük filosunun kahramanlarına, çok kıymetli milletvekillerimize, kaptanlarımıza, aktivistlerimize ve bu iki filonun harekete geçmesi için yüzlerce, binlerce görünmez kahramana, bu gemilerin kalkabilmesi için çoluğunun çocuğunun rızkından kesen, mutfağının rızkından keserek katkı sağlayan tüm vatandaşlarımıza, dünyadaki tüm Gazze severlere, Filistin severlere çok çok teşekkür ediyorum. Önemli, önemli bir başarı ortaya kondu. Önemli bir sevinç kaynağına bugün vesile oldular. Ama buruk bir sevinç içerisindeyiz. Milletvekillerimiz de özgürlük filosuyla beraber gittikleri arkadaşlarla beraber dönebilmek için yoğun bir gayret içerisinde oldular. Ama buna muvaffak olamadılar. Ama Allah'ın izniyle yarın diğer arkadaşlarımız, özgürlük filosunda kalan arkadaşlarımız, Sumud filosunda kalan arkadaşlarımız da Türkiye'ye gelecekler. Bu seferleri hayırlı bir şekilde tamamlamış olacaklar inşallah. Şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Sumud filosu da, özgürlük filosu da bir amaç değildi, bir araçtı. Özgür Filistin'in kurulabilmesi için, Gazze'nin özgürlüğe kavuşabilmesi için yüzlerce yapılacak işlerden bir tanesiydi. Ve elhamdülillah Cenab-ı Allah yardım etti. Arkadaşlarımız gayret gösterdi. Bu operasyonlar başarıyla sonuçlanmış oldu. Ve bu iki filonun aktivistleri bir mesaj ortaya koymaya çalıştılar. Net bir mesaj ortaya koymaya çalıştılar. Ve şunu söylediler. Sivil inisiyatif olarak biz yapacaklarımızı yaptık. Akdeniz'e açıldık. Ablukayı kırabilmek için gücümüz yettiği, takatimizin yettiği her şeyi ortaya koyduk dediler. Bundan sonra dağılıyoruz demeyeceğiz. Tam tersi ülkeleri, liderleri İsrail'in zulmüne karşı harekete geçirmek için onlardan aksiyon beklediklerini ifade etmiş oldular. Değerli arkadaşlar, bugün Trump'a bir teşekkür furyası var. Ama ben buradan Özgür Gazze için mücadele veren, meclis kürsüsünde son nefesini veren Hasan Bitmez kardeşime rahmet diliyorum. Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin. Milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Başta Türkiye olmak üzere dünyanın dört bir tarafında meydanları dolduran milyonlarca insanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Filistin sevdalılarına teşekkür etmek istiyorum. Alıkonulan Sumud filosundaki, Özgürlük filosundaki kardeşlerimize teşekkür etmek istiyorum. Ve en büyük teşekkürü de Gazze'lilere, Filistinlere etmek istiyorum. En büyük alkışı, en büyük tebriği onlar hak ediyorlar.
Bugün, bugün birçok şey konuşuluyor ama konuşması gereken Gazze'liler, Filistinliler ve Filistin'in geleceğini, Filistin'in kaderini tayin edecek insanlar da Gazze'liler, Filistinliler olması gerektiğini tekraren ifade ediyorum. Bugün bir mutlulukta bir anlaşma sağlandı, bir ateşkes sağlandı. Temkinli bir memnuniyetimizi ifade etmek istiyorum. Ama karşıda bir İsrail var. Sınırları olmayan bir İsrail var. Savaş suçlusu bir Netanyahu var. Gittiği ülkelere tutuklama kararı olan bir Netanyahu var. Olan bitene temkinli yaklaşmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Ve bugün burada en büyük yüklerden biri de garantör ülkelere düşüyor. Başta Türkiye'miz olmak üzere bu anlaşmaya İsrail'in uyabilmesi için hep beraber teyakkuz halinde olmamız gerekiyor. Uluslararası baskının başta sivil inisiyatif olmak üzere yine Türkiye'deki idarecilerimizin göstereceği gayretlerle o inisiyatifin de elden bırakılmaması gerekiyor. Son sözüm şu olacak. Bugün Necmettin hocamız, Sema Hanım kardeşimiz, Mehmet ağabeyimiz Gazze sularına gittiler, görevlerini başarıyla ifa ettiler. Eğer İsrail bu hadsizliğe devam edecek olursa bundan sonra Mehmet ağabeyimizi değil, Mehmetçiklerimizi göndermemiz gerekiyor. Bundan sonra bundan sonra İsrail bu hadsizliğine devam edecek olursa teknelerimizi değil artık oraya donanmalarımızı göndermemiz gerekiyor. İsrail güçten anlar, bunu unutmamamız gerekiyor. Son söz, yaşasın Gazze, yaşasın denizden nehre özgür Filistin diyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.